Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere çarşamba iki ve sekiz arası çocuklar dışarıda. Biz de Beren'i bisiklet ve paten sürmesi için parka getirdik.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün böyle bisiklet, paten sürüp eğleneceğiz inşallah.
Bir kez daha deniyorum.
Şimdi Beren patenlerini giyecek arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben kaskımızı koymam çok istiyorum.
Koruyucu malzemelerimizi takıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gerçi Beren çok güzel paten sürmeyi öğrendi. Geçen seneden beri paten sürüyor. Şimdi dizliklerimizi giyiyoruz.
Arkadaşlar lütfen siz de yani korunmalısınız. Çünkü eğer paten sürerken eğer böyle şeylerinizi takmazsanız eğer bir yerinizi acıtabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Koruyucu malzemelerimiz olmadan paten sürmüyoruz. Bakalım unuttu mu acaba Beren paten sürmeyi yoksa sürebilecek
Yok canım, bence unutmamıştır.
Öbürünü de ver. Uzat bakalım.
Arkadaşlar bakın kaskımı da taktım.
Evet bir tanem.
Evet arkadaşlar, böyle bütün koruyucu malzemelerimizi takıyoruz ve Beren başlıyor.
Huu! <laughs>
Aa, unutmamış, unutmamış canım paten sürmeyi.
Unutur mu ya? Tek aşkı onun.
Gel. Gel, binebilir misin sen ona? Binemez misin? Evet arkadaşlar, Beren uzun zamandır paten sürmüyor ama yaklaşık iki buçuk aydır unutmamış paten sürmeyi. Yine çok güzel sürüyor. Beren, Beren'den paten dersi. Paten nasıl sürülür Beren gösteriyor.
Arkadaşlar böyle işte sürüler.
Evet, ayaklarımızı nasıl tutuyoruz Beren? Yana doğru mu? Ayaklarımızı yana yana itiyoruz arkadaşlar. O şekilde dengemizi daha rahat sağlıyoruz. Aa, tek ayakla da gidebiliyor. Unutmamış canım, buz pateninde de yeni bir video gelecek arkadaşlar bundan sonra. Şu an açılmasını bekliyoruz. Buz pateni de yapıyor Beren.
Evet arkadaşlar, Beren buz pateninde de çok iyi.
Aferin benim kızıma be. Evet, unutmamış canım, unutmamış. Çok güzel sürüyor yine.
Evet yavrum.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın burada siyah yer var. O siyah yerle şöyle fren yapıyoruz.
Aa, frenleri de varmış bunun. Sağ ayağıyla arkada fren yapıyormuş.
Evet.
Şu siyah yeriyle.
Evet.
Ha, hadi yap bakayım kızım, göster. Onu da göster. Ha, ayağını yukarıya doğru kaldırdığı zaman fren yapıyor. Evet, güzel, başarılı. Aferin kızıma benim. Unutmamış paten sürmeyi.
Evet arkadaşlar, bayağıdır Beren evde olduğu için enerjisini atamıyor. Bugün bisikleti ve patenleriyle dışarıda enerjisini atacak inşallah. Çok mutlu bugün. Wow! <laughs> Hadi. Aa, tek ayakla, tek ayakla da gidiyor. Tek ayakla da gidiyor. Bak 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 bak. Aferin kızım.
Arkadaşlar herkes kadar çıkma yasak kalktığı için artık yani küçükler için yani sekiz arası ile beş arası. O yüzden dışarı biz çıkabiliyoruz artık.
Evet anneciğim, bugün çarşamba, cuma günleri de çıkacaksınız. <laughs> Ay kuzum benim. Seni çok seviyorum aşkım benim. Huu! Harika.
Arkadaşlar size bir şey öğreteceğim. Böyle böyle ondan sonra böyle yapıyorsun. Bacaklarını esnetiyorsunuz.
Evet bir tanem.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok öpücükleri size yollarım.